Günaydın. Biz bugün, daha doğrusu ben bugün size açılışı restoranta açarken yaptım. Biraz değişik bir açılış olsun dedim. Tamam canım, poşeti de alırsan iyi olur bizim için.
Aldınız mı kedi?
Kedi gelir. Kedi indi.
Ha?
Kedi indi gelir. Aras buradan saat sekiz buçuk mu? Saat sekiz buçukta uyandık. Saat dokuza geliyor şu anda. Arabanın altında bebeğim. Gelir o birazdan. Dükkanımızı açalım. İşimize bakalım. Çok işim var bugün, çok. Bismillahirrahmanirrahim. Şimdi hemen hızlıca sobayı yaksın Yusuf. Ben kahvaltı hazırlayacağım. Doğru, anahtarı takmamışım. Daha güneş doğdu ama bu tarafı güneş daha düşmemiş.
Ha, tost yaparım.
Tost mu yapayım? Aras eve gelir misin?
Ya da ben kendim yaparım.
Yumurta falan açayım istersen. İyi ekmek. Babam kahvaltıya gelecek mi? Annem mi hazırlayacak?
Hazırlıyor, şey yapıyorum.
Televizyonumuzu açıyoruz. Sen bence sobayı yak, ben sana tost yapayım. Ya da sen kendi tostunu yap, ben sobayı yakayım.
Ben tostumu yaparım.
E tamam, bana da yap o zaman. Orada şey de getirdim, ketçap da getirdim. Ben de sobayı yakacağım. Evet, işte böyle. Bize artık kolay gelsin. Günümüz başladı.
Mutfakta ne şey ne var tamam, kocaman var.
Ha, kocaman evet. Yusuf tost yaptı. Tost yedik. Aras da tostunu yiyor. Soba sıcacık. Ay, Yusuf çayını içiyor, işe gidecek. Kayınpederim bir işe aldı. Orada çalışacaklar birkaç gün. Ben de bugün buradayım. Giyindim, üstüme hırka sardım, sarmalandım ama soba olunca sıcak oldu, çıkardım. Vallahi ne bulduysam giydim diyebilirim yani. Şöyle uzunun üzerine bir kapşonlu falan getirdim, olsun sırtım yelek gibi sıcak tutsun. Şu yüzümü tam alayım. Saçımı da ördüm, çok dağınıktı. Kedi karnını doyurdu, Aras karnını doyurdu, biz karnımızı doyurduk. İlk görev tamamdır. Isındık, sobamız da yanıyor. Şimdi ben sobanın üstüne su koydum. Biraz ısınsın. Mutfaktaki bulaşıkları yıkayacağım. Çayımı bitireyim. Yusuf'u yolcu ederim işe. Ondan sonra e, sizinle konuştuğumuz gibi bar temizlenecek. Bugün barı temizleyeceğiz. Hava çok güzel bugün, güneşli. O yüzden bugün genelde bahçedeki işleri, depo, yukarıdaki oda, bir bungalov odamız var üst katta. Onu da göstereceğim size.
Anne!
Efendim canım.
Çıkmak istiyor kedi.
Kedi çıkmak istiyor. Kedi çıkmak istiyor. Gelme.
Nereye çıkacaksın aşkım? Oyun oynuyor. Bir yere çıkmak istediği yok. Koşuyor sağda solda. Nerede? Şurada. Şurada. Şurada, şurada, şurada. Ev oda ya da sıcak olduğu zaman keyfi yerinde oluyor. Ben barı yerleştireceğim. Yani şu portakal nerede? Nerede? Şurada bir yerde. Aynen. Portakal ve nar sıkacağı köşesi. Onu yerleştirir. Meyveleri falan. <clears throat> İş çok, iş, e, iş çok da annemin bugün işi varmış. O gelmedi. Öğleden sonra uğrarım dedi. Yusuf'un da zaten öğleden sonra işi bitecek. O da gelecek. Yusuf sıcakta mayıştı, kendine köşeye vurdu. Bak bak mayıştı. Gece film izledi. Biraz geç yattık. Ben de bu e, montajla falan uğraştım. Biraz müzik falan, değişik müzikler size hani sıkıcı olmasın diye değişik müzikler araştırırken saat biri ettim. birde uyudum. sekizde uyandım. Yarım saat biraz kalktım. Evi falan toparladım. sekiz buçuk gibi Yusuf'u uyandırdım. Aras'ı uyandırdım. Hazırlandık, çıktık. dokuz gibi buradaydık.
Kim elledi bacağımı?
Kedi seninle oyun oynuyor aşkım.
Ay beni özlemiş.
Dur size çekeyim azıcık. Aşkım. Yer sıcak ya. Şey, e, yer soğuk ya, ona bir tane şey yapacağım ben. Minder koyduk da gerçi temizlik yapıldıkça yerden kaldırıyoruz. Şu köşeye minder koyuyorum sobanın yanına. Ona bir tane karton ayarlayayım, içinde otursun, tamam mı? Sandalyenin üstüne çıkmasın. Bak bak seninle oyun oynuyor. <laughs> Müge'yi açtım, başlayacak birazdan. Neyse ya, ben gidiyorum artık. Sobamız cayır cayır. Üstüne su şöyle ısınıyor.
Aa!
Odunlarımız, tutuşturacağımız.
Onun içinde ketçap olduğunu neden ben anlamamıştım?
Ketçap var bebeğim, çok faydalı. Şuralar falan süpürülecek. Suyunu, suyunu çekeceğim.
Aa, çok fazla. Neyse.
İşte öyledir. Size şeyi de göstereyim. Temizlenecek odayı göstereyim. Yukarıda oda dedim ya. Şimdi şöyle. Zaten temizliğimiz falan bitince size bir restoran turu yapacağım. Restoran turu yapacağım. Bu merdivenler falan verniklenecek yaza doğru. Çünkü yağmurların hepsinin bitmesi lazım. Şimdi böyle bakın. Boyaları falan kalkmış. Bunlar verniklenecek, temizlenecek. Burası da bizim terasımız. Burayı daha önce çekmedim size. Burası o kadar güzel, otantik oluyor ki yazın ışıklandırıyoruz. Böyle dallardan led falan koyuyoruz. Orada köşe şeyimiz oluyor. Köşe koltuğumuz oluyor rahat bir şekilde. Zaten barda şu köşe olduğu için müzik açıyoruz. Buraya da müzik sesi geliyor. <clears throat> Şunu rüzgar düşürmüş. Kaldırayım.
Şimdi burası biraz dağınık. Ee, çünkü geçen sezondan, sezon sonundan kaldı. Ee, normalde burası e, kalınacak şekilde, burası banyo lavabo olacak bir bungalov oda olacak şekilde tasarlandı. Yine yapan kayınpederimle eşim. Şu duvar şeyleri çok güzel. <laughs> İçi hasır. Dokusunu görebiliyor musunuz? İçi hasır, kenarları çerçeveli, o kadar güzelmiş ki. Şimdi e, biz burayı nasıl değerlendireceğiz bu yaz? Kalacak yer olarak değerlendirelim diyor Yusuf. Yatak da var. Arası da şuraya bir, bir kişilik daha, çünkü bayağı geniş yer var gördüğünüz gibi. Bir kişilik daha yatak atalım da yaza git git gel her gün yapmayalım dedi. Ama buranın daha lavabosu bitmedi, banyosu bitmedi. Duş için her gün duş almamız lazım. Onun için de her gün eve git gel nasıl olacak bilmiyorum. Yusuf diyor yaza kadar bu banyoyu yaptırırız diyor. Sela veriliyor. Süpürge var. Bu süpürgeyle bugün değil de yarın şey yapmayı düşünüyorum. Yusuf'un arabasının içini e, temizlemem lazım. Yusuf'un zamanı hiç olmuyor. İşte bugün yetiştirebilirsem bardan sonra bu odayı temizleyeceğim, yerleştireceğim. <laughs> Buraların yapraklarını süpürdük ama yine de daha görüyor musunuz? Sonbahardayız sonuçta, çınar yaprakları tam dökülmeden çok dip köşe temizliğe gerek yok. Çünkü her gün dökülecek. Tasarımı nasıl? Çok beğeniyorum burayı. O kadar hoşuma gidiyor ki. Tabii gündüz öğlen saatleri sıcak oluyor ama akşamları masa, bu buradaki masalarda yer olmuyor. Hani herkes genelde burada oturmak istiyor. Bir de en popüler yerlerimiz şurası. Şark köşeleri. Oraya minderlerimizi koyuyoruz, masalar. Nargile köşesi gibi orası. Orada havuzumuz açık oluyor. Bazen balık, canlı balık alıp koyuyoruz. Canlı canlı tutup pişiriyoruz falan. Konseptimiz güzel burada bizim. Bakalım Allah güç kuvvet versin bu yazda bize. <clears throat> Boşalttığımız de, depoda şu köşede, o depo gene bugün e, zaman bulabilirlerse öğleden sonra boşaltmak istiyorlar. Neyse çok konuştum ben ya. Vallahi videoyu çok çok şey sıkmak istemiyorum ama merak ediyorsunuz, soruyorsunuz diye konuşuyorum, anlatıyorum bunları. Canlarım benim. Kızmayın yani bana. Ee, şunu şey ağacı gibi, yılbaşı ağacı gibi süslemek istiyorum. Planımda bu var. Çok yağmurlara denk gelmezse son bir hafta falan yılbaşına. Bunu böyle şeylerle, yani ışıklandırma değil de toplarla, işte ne bileyim bu püsküllü süslerle süslemek istiyorum. Burası temizlenecek ama biraz bekliyorum. Hava ısınsın, daha güneş tam o tarafa gelmedi. Güneş daha oralarda bir yerde. <laughs> Şu dağın tepesi var ya, orası engel oluyor güneşin bu tarafa geçmesine. Neyse bla bla bla, ben gidiyorum. Bunlar yakacak, bunları kıracağım bugün. Vallahi baktım olmayacak. Biraz serin gibi. Telefon çalıyor ya.
Bak bir.
Efendim. Burada babacığım. Bilmiyorum ki, telefon arabadadır. Sen neredesin? Ya baktım olmadı, üşüyeceğim. Hırkamı sırtıma geçirdim. Şuradan bir tane ip attım. Şu kolları da geniş düşüyor ya bulaşık yıkarken. Şu body'min içine kıvırdım. Şöyle yani. Şimdi bu böyle ya. Şurada body'm var. Şöyle. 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 Heh. Şimdi Yusuf çıktı. Ben de işlere koyulacağım. Aras kahvaltısını yaptı. Kedisiyle oynuyor. Şşt, bağırmayın.
Every day we escape, losing all of our faith. We can't live this way. Feel me slowly fade away. Feel me slowly fade away. As far as the wind will take me. Every day I feel time slipping, passing, skipping by. All the words I could say just can't really seem to stay. Feel me slowly fade away. As far as the wind will take. Every time I divide all the fractions of my mind, take away all the pain, give myself another day. Give myself another day.
Every day I decide if we'll ever see the sign. I ignored all the lines showing me eternal life.
Annem geldi. Anneciğim hoş geldin. Hoş geldin. Ne yapıyorsun kuzum? İyi annem, şoka gidiyordum, bir uğrayayım dedim. İyi yapmışsın. Kayınvalidem de gelmişti, kahvaltımızı yaptık. Ben şimdi onlara bir merhaba diyeyim. Size sonra döneceğim. Annem de ıspanak doğuruyor öğlen yemeğini. Şöyle birer bitki çayı yaptım. İçelim. Annemi yolcu edeyim. Sonra bulaşıklara geri döneceğim. Hadi in, hem güneş var dışarıda, hava güzel. Barın temizliğine geçmiş bulunmaktayım. Şu kovamı şuraya koyayım. Malzemelerimi getirdim. Ay, netlese netlemiyor ki işte, böyle bir sıkıntımız var bu kamerayla. Şimdi neyse. İşte görüldüğü gibi şu küllükleri ben içeriden topladım, yıkadım, gönderdim. Şunları falan yıkamış. Şuradaki bulaşıklar yıkamış Ayhan. Ben şimdi şunları komple bir sileceğim, temizleyeceğim. Buraya bir su tutup yıkamak istiyorum. Dolapları silmek istiyorum. Şu içecek dolaplarını ve şuradaki şişelerin hepsini kaldırıp altlarının tozunu alıp tekrardan yerleştirmek istiyorum. Onun dışında barda yapılacak bir iş yok. Şu bardakları falan, bira bardaklarını, şarap bardaklarını sezonda yıkayacağız. Şimdi hani öyle yoğun bir müşteri olmadığı için gerek yok. Şuranın suyunu çektim. Çekpasla biraz su birikmişti fayansın üzerinde. Taburelerini falan yerleştireyim. Bar temizliğimizi de yapalım. Annemi gönderdim. Çayımı, kahvemizi, şeyimizi, e, bitki çayımızı içtik. Kayınvalidemle Aras bahçedeler. İyi oldu kayınvalidemin gelmesi, yoksa ben Aras'la baş edemezdim tek başıma. Şimdi onlar ıspanağı doğradılar. Suya batırdım onları, bir çamurunu falan akıtsın. Ondan sonra öğlen yemeğini ıspanak yapacağız. Kayınpederimle eşim de yemeğe buraya gelecekler. Şu minderler diskonun içine alınacak. Bu içerisi disko. Ee, orayı açıp havalandıracağım ama oraya başka bir gün temizliğe girişeceğim. Önce şu güneşi değerlendirip şuraları bir temizlemem lazım.
Hold me close till I get up. Time is barely on our side. I don't wanna waste what's left. The storms we chase are leading us, and love is all we'll ever trust. Yeah, no, I don't wanna waste what's left. And on and on we'll go, through the wastelands, through the highways, till my shadow.
Shadow turns to sun rays, and on and on we'll go, through the wastelands, through the highways, and on and on we'll go.
Yazın bu mekanda beni sıkça göreceksiniz. Çünkü yazın kasamız burada oluyor. Aynı zamanda barda e, içecekleri, çayı, her neyse işte onları servis yapan derken buradan hazırlayıp garsonların taşıyacağı şekilde buraya yerleştiren ben olacağım. Ve benim yazın çalışacağım mekan burası. Yani duracağım kasa ve bar bölümüne bakacağım. İlgileneceğim.
A song. I don't wanna miss a beat. And on and on we'll go, through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays. And on and on we'll go, through the wastelands, through the highways, and on and on we'll go. And we'll grow in number, fueled by them to see the horizon, turn us to thousands. And we'll grow in number, fueled by them to see the horizon, turn us to thousands. And on and on we'll go, through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays. And on and on we'll go, through the wastelands, through the highways, and on.
Şimdi bu nargile malzemelerimizi koyduğumuz dolap maalesef ki su almış. Şöyle koydum süzülsün diye, kömürü falan her şey ıslanmış. Şunları bir düzenleyeceğim. Şunlar aroma verici nargile için. İçini, içlerini sildim. Şuraları falan yerleştireceğim. Malzemeler falan bayağı ıslanmış. Şimdi hızlıca bunları bir toparlayayım. Tezgahları sildim gördüğünüz gibi. Buraları da sildim tertemiz. Küllüklerim zaten temiz. Ay, hızlı hızlı ilerleyeyim diyorum. Ben barı temizledim. Yemeğe geçtim şimdi. Ee, ıspanağı önce suda haşlıyorum. Ondan sonra süzüyorum. Bu kayınvalidemden öğrendim bu şekilde. Sonra da böyle başka bir şeyde, tavada e, soğanını, acı bir, yani salçasını, e, şey, domates salçası ve biber, biber salçasını bu şekilde kavuruyorum. Ondan sonra bu da biraz piştikten sonra bunları birleştiriyorum. Bizim bugünkü akşam yemeğimiz böyle. Kayınpederimle Yusuf da buraya gelecek. Burada yemeğimizi yer, çayımızı içer, artık geçeriz eve. Bugün gerçekten çok yoruldum.
Barı temizledim. Hmm, barda yağmurun altında kalacak şeyleri buraya getirdim. Islanacak şeyleri. Ondan sonra e, üst bungalov oda demiştim size. Orayı temizledim. Ama temizleme derken yerleştirdim. Fazlalıkları aldım. Hmm, yatağı falan kaldırdım. Altlarını süpürdüm. Henüz silmedim ama silinecek de pek bir şey daha yok. Kullanmaya geçtiğimiz zaman kalınacak durumda olduğu zaman, yani kalınacağı zaman yerleri de silinir. Bir halı açılır, o kadar. Nevresimlerini falan da kullanacağımız zaman takarız. Şimdi orada kimse kalmıyor zaten. Şimdi yemeğimizi yiyelim. Çok halsiz düştüm. Karnımızı doyuralım. Ondan sonra da çay faslımıza ya da bir kahve yaparım belki. Biz akşama ettik. <laughs> Aras dedesi ve nenesiyle gitti. Biz de şimdi kapattık her yeri, bulaşıklarımı yıkadım. Artık eve geçiyoruz. Yüzümü göstereyim. Akşam oldu vallahi, hava kararıyor, ezan okundu. Bebeğim, sen anneye mi bekledin kızım? Ay evde görüşürüz artık.